Seni tanımasam inan alttan almazdım ama beni tanımanız artık anlamsız. Arada bir düşelim, rapini topla bırak amına kodumu topu tam bir korkaksın. İşler yürümez kalk korkma, saat onda gece kur bomba. Yaparım hepinizi bir kul forması ve kullanmadan durmam da. İsminin hakkını verdin amcık, söz verdin oldun volta. Sen ben gibi rap yapamazsın bitch, sen de on bin volta.
Hazırım hadi hadi marineri yakın alev alev bize göre bir tek hareketin yeri yatın hemen de bu ritimlerin kralı benim oğlum hevesini kaldırması yanındaki yalaka bir velet.
Yok popo, flow Merso, sen Doblo, Volvo.
Alcatu Reaction'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle birlikte Türkçe rap tarihindeki kült olmuş serilerden bir tanesi seri katilleri dinleyeceğiz ve altıncı parçası geldi. Allame ile geldi. Uzun süredir ASİL SLANG seri katillerle ilgili herhangi bir şey paylaşmamıştı ve çok büyük bir sessizlik vardı piyasada. Biraz böyle pat diye düşürdüler açıkçası. Allame ile en son yanılmıyorsam geçtiğimiz hafta bir resim paylaştılar ve ondan sonra neyin ne olduğu belli oldu. Bir anda proje geldi. iki bin yirmi beşe güzel bir başlangıç yapmış olduk. En son videolarımda ya da yayınlarımda insanların toplu proje yapmadığı ile ilgili yakınırken direkt iki bin yirmi beş başlangıcında bu şarkının gelmesi beni çok mutlu etti ve duydum ki aynı zamanda Massaka'da Katliam serisine devam edecekmiş. Orada da heyecanla bekliyoruz çünkü Katliam serisi de kült olmuş serilerden bir tanesi. Umarım bu yıl arkadaşlar Türkçe rap açısından dramaların biraz daha geri planda kaldığı ve müziğin, sanatın, eğlencenin daha ön planda olduğu, daha farklı entertainmentlar ve daha fazla kurgular, konseptler görebileceğimiz bir yıl olur. Güzel dileklerimizi bıraktık ve şimdi artık şarkımıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi şarkımız Asil Slang'in kanalından paylaşılıyor ve on dokuz saatte kırk bir bin üç yüz altmış yedi görüntülenme alıyor ve aşağıda bin yetmiş dört yorumla beraber altı bin altı yüz beğeni var. ASİL SLANG tabii ki piyasadaki en eski isimlerden bir tanesi ve e, günümüzde tabii daha farklı müzik canlılarının çıkmasıyla beraber ASİL SLANG de daha farklı bir müzik arayışlarına girdi ya da kendisini daha farklı canlılarda aramak istedi derken Kozmos'la feat'ler yaptı. Daha böyle soft, daha böyle R and B tarzında işler yaptı. Fakat ASİL SLANG tahribat-ı isyan zamanlarından kalan bir fast rap manyağı olan bir adam olarak insanların aklında bir yer kazınmıştı. E, dolayısıyla tabii ki şu anda seri katiller gibi bir seri gördüğü zaman insanlar şu anda buna büyük bir ilgi göstermişler. Ölüm albümünde de Asil Slang'le Dilemma diye bir feat'leri vardı yanılmıyorsam. Orada da ikisinin arasındaki uyum çok hoşuma gitmişti ve damağımda kalmıştı parça, keşke devam etse demiştim. Yorumlara bakarım ben sonra, direkt şarkıya dalalım arkadaşlar. Let's go!
Öldüremedi beni, üstelik ipleri boynumdaydı. Bağışıklık kazandığım yılanlar her zaman koynumdaydı. Para hiçbir zaman kalbime girmedi, sadece aklımdaydı. Hatunun altımdaydı, olay ne farkındaydı. Ah Şeytan diyor git film çek, başrol anneannen Doğu Perinçek, hatta kafasına bastırıp diyor ki kaltak şu lanet dumanı derin çek. Sanırım kalmadı bir yanı sevilecek, şimdi dinlesin her gece sevinecek. Bazı bekler var yere serilecek, slang buna sevinecek. A, a, çek, yakalasana kafama sıradaki nedir, getir bir duman alıp hazırım.
Bah!
Uh, yeah. Yalakalara nazarım değebilir biliyorsun bura çingene pazarı. Uh, dur, kan demeyin nazarım ona buna ağır gelebilir minik bir azarım. Uh, damn, beni görünce kasılan senin kaderini bile silip yeniden yazarım. Uh, dur, kapalı kapılarımız ritimlerin komik burada kafamı kıramadınız. Bakın uçuyorum kanatlarımı tutamadınız, onu delip geçtim ama kanatı bulamadınız. Bırakın elimi kolumu dilimi tutup yakasından çenesini kırıp atıyorum, tadına doyamadınız.
Wow!
Tadına doyamadınız. Tadına doyamadınız. Baba bana sakın dileme sabır kendisi ama beni sakın. Bu kalemin bu da sapına kadar bir satır.
Ha siktir lan!
Baba baba dur bakayım orada beni deneme sakın. Pezevenk gibisiniz rapi bırakın. Karı satın okunur bir gün kitabın içindeki bir tabın dokunur bir kapının üzerindeki çalan hip hop'un karanlık odalarında senin yazılamaz adın eminim kariyerini bitirebilir bir kadın bitch.
Oğlum ne oluyor burada? Bir dakika bu ay kardeşim ibreyi yavaş yavaş yükseltmiş. Aynı zamanda altyapı da buna çok müsaitti. Yani ikinci tarafta biraz daha hızlanmış. İşte birkaç bar attıktan sonra biraz daha hızlanmış derken arkaya böyle güzel güzel vuruşlar ekleniyor falan. Şarkının tansiyonunu hem prodüksiyonda hem de mikrofonda çok güzel arttırmışlar. Son taraftaki çıkış böyle yavaş yavaş yükseldiği için böyle benim nezdimde en azından beklenen bir çıkıştı ama o çıkışı çok güzel yapmış.
Yakasından çenesini kırıp atıyorum, tadına doyamadınız. Tadına doyamadınız. Tadına doyamadınız. Baba bana sakın dileme sabır kendisi ama beni sakın. Bu kalemin bu da sapına kadar bir satır. Baba baba dur bakayım orada beni deneme sakın. Pezevenk gibisiniz rapi bırakın. Karı satın okunur bir gün kitabın içindeki bir tabın dokunur bir kapının üzerindeki çalan hip hop'un karanlık odalarında senin yazılamaz adın eminim kariyerini bitirebilir bir kadın bitch.
Çok güzel olmuş abi ya. Bak özellikle
Da kafasına bastırıp diyor ki kaltak şu lanet
şimdi burada normal sadece Jersey'in böyle bas vuruşlarını duyuyoruz.
derin çek. Sanırım kalmadı bir yanı sevilecek. Şimdi dinlesin her gece sevinecek. Bazı bekler var yere serilecek. Slang buna sevinecek. A, a, çek.
Slang buna sevinecek. Aa, check dedikten sonra arkaya böyle başka vuruşlar ekleniyor.
Kalasana kafama sıradaki nedir, getir bir duman alıp hazırım.
Tak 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 tak.
Uh, yeah. Yalakalara nazarım değebilir biliyorsun bura çingene pazarı. Uh, dur, kan demeyin nazarım ona buna ağır gelip
Aa yeah. Yok çok güzel olmuş abi. Ee, Asil'in verse'ünü çok beğendim. Sözleri tam çok yani aşırı hızlı okumuş, tam anlayamadım. Şarkıdan sonra liriklere de şöyle bir bakarız genel olarak. Ama Asil'in verse felaket olmuş. Klibi çektikleri alan olsun, kostümü olsun. Gerçekten beğendim yani.
tadına doyamadınız. Tadına doyamadınız. Baba bana sakın dileme sabır kendisi ama beni sakın. Bu kalemin bu da sapına kadar bir satır. Baba baba dur bakayım orada beni deneme sakın. Pezevenk gibisiniz rapi bırakın. Karı satın okunur bir gün kitabın içindeki bir tabın dokunur bir kapının üzerindeki çalan hip hop'un karanlık odalarında senin yazılamaz adın eminim kariyerini bitirebilir bir kadın bitch.
Kim fail kim İsmail bilmem de baba istisnai.
Hey.
Tutsun yeter ki ile rap sanki içi boş bir iddia bay. Sıçtın yeter bin kere okudun aynı yalanlara dair. Düdüklendiğine sen hariç bütün alem şahit. Bu seni sarsar, sizin sound etti beni sar dile gelip fosfor.
Of of of.
Bitti para düşünmekten beynindeki fosfor, eğilmekten postür. Uh, yine bokun içinde yüzüyorsun shit.
Uh.
Mac çalışana gibi gün gece shift. Tüm para küflem yapar üstüne drop. Kabaca bütün işleriniz klon. Streamler plan, içerik balon. Non stop, I'm a motherfucking monster like a pitbull. Yok pit stop, değil pistol.
Oh. Oh.
Sana çevrilen namlu hızlı koş kurtul antilop. Black yazar aynı daktilo. Kıç kaşıntına tek çare bu antidot. Hiç çabalama şampiyon, başka yok tek tanrılı bu koca panteon. Bunu geri banan olacak, kadına bucak. Zamanda geri gidip baban olacağım ha.
Oğlum iyi lan bu.
Tuda uçucu beni bucuyu miti uçuruma sürükleyen uçuk açık fikirleri var. Sana oğlum dedim ama niceleri var. Babalarını hatırlatacak şu anki vukuat. Dedi miras yapın tutup avukat. Dediklerimi unutmayasın olmadan onu ufak. Kelimelerimi sırayla koydum ileri karakol. Burası götü yemez ele oğlunun.
Of.
Kara duman alır gökyüzünü ve yutbox sözünü kapatıp iPhone'unu.
Of. Tak.
Bisiklet tutup getirme karşıma. Parada eli kolu o maymunun. Rap'in olayı bu battle heykeli mermer olsun istemem hiç balmumu.
Amına koyayım. İşte bu amına koyayım ya. That's fucking shit baba ya. İşte bu amına koyayım ya. İşte bu ya. Şapkam nereye gitti amına koyayım? Kardeşim. Şimdi ben projeye bayıldım. Ben projeye bayıldım. Öncelikle bahsetmek istediğim bir şey var. Şimdi Allame tabii yaş olarak biraz daha fazla. Fazlası var. Ee, fakat son taraftaki o flow'ları, o hızı, o yaşına rağmen dilinin o şekilde dönmesi. Ya bu başka bir olay kardeşim. Şimdi ASİL Slang biliyorsunuz arkadaşlar makine bir adam. Fakat ben Allame'nin son çıkışında
Oğlunun. Kara duman alır gökyüzünü ve yutbox sözünü kapatıp iPhone'unu. Bisiklet tutup getirme karşıma. Parada eli kolu o maymunun. Rap'in olayı bu battle heykeli mermer olsun istemem hiç balmumu.
ya şu çıkış gerçekten e, Allame'nin yaşına göre enteresan bir çıkış olmuş. Herhangi bir magazini olmayan, herhangi bir şekilde sağda solda dramalara girmeyen veya benim gerçekten Allame son zamanlarda taktığım bereden de anlarsınız ki e, böyle harbiden çok ayrı bir yerde tuttuğum bir adam. Yani o yüzden benim her zaman saygımın diri kaldığı insanlardan bir tanesi. Sadece sanatını konuşturuyor, işine bakıyor, yapması gerekeni yapıyor, etliye sütlüye karışmıyor, sanatını yapıp hadi eyvallah deyip çekip gidiyor. Bu konuda o yüzden ben e, çok takdir ediyorum kendisini ve bu yüzden aslında dur- bu duruşundan dolayı benim çok saygım kazanıyor.
Onun dışında geriye kalan kısımda şarkıya dönecek olursak Jersey Club tercih etmeleri çok güzel olmuş. Çünkü şöyle bir olay var arkadaşlar. Artık müzik endüstrisi biraz böyle sound'a doğru kaymaya başlıyor. O yüzden e, şimdi yetenekli insanlar da burada bir boşluğa düşüp o sound'u yakalayamadıkları için tam olarak e, biraz geri planda kalabiliyorlar. Fakat günümüzde artık e, rap yeteneğinden ziyade, ki görüyoruz işte mesela örnek veriyorum. E, çok fazla yetenek açısından rap skill'leri yüksek olmayan insanlar sadece basit bir sound'la çok büyük streamler alabiliyorlar. Şimdi tabii ki olay artık stream almaya bakıyor. Çünkü bu insanların hayatını devam ettirebilmesi için şarkılarının dinlenmesi gerekiyor. O yüzden mesela iki bin yirmi dörtte Allame Ölüm albümünde çok soft bir sound geçişi yaptı. Bunu yakalayabildi mesela. Ve kendine güncel bir aslında bir dünya yarattı. O yüzden şimdi burada Jersey'yi tercih etmeleri gerçekten artık hani günümüze uyarlanmış bir seri katiller olmuş. Fakat insanların arabalarda gümbür gümbür dinleyeceği bir şarkı olmuş. Rap mi? Rap. Ama baktığın zaman güncel bir sound kullanılmış. O yüzden bu işi sevdim. Asil'le Allame'nin uyumu gerçekten çok güzel olmuş. Ona söyleyecek hiçbir şey yok. Bir anda şurada klibe girmesi mesela. Şurada. Asil'in o yüzündeki o gülüş. Hani bak şurada bir şaşkınlık var. Şimdi bir gülecek orada. Amına sıçtınız şimdi dermiş gibi. Ya da bilmiyorum, ben öyle gördüm. Klip çekimi için kullandıkları mekan çok güzel olmuş. Arkada birileri sürekli koşturuyor falan. Burada mesela sandalyeler böyle iple bağlanmış falan. Değişik böyle bir görseller katmışlar. İlla ki anlatmak istedikleri şeyler vardır. İşte mesela bir Doğu Perinçek göndermesi yapılmış. Semih Cenk göndermesi yapılmış. İşte sanırım kalmadı bir yanı sevilecek. Şimdi dinlesin her gece Semih Cenk. Bazı vekler var yere serilecek demiş. Mesela burada bir kafiye düzeni yaparken aynı zamanda o kafiyenin içerisinde göndermeler de yapmış. Mesela oradaki dörtlüyü bir artı punch'la kapatmış. Aslında şu anda baktığınızda Asil Slang'in işte şu anki piyasa şartlarına çok olumlu bakmadığı görülüyor burada. Ritimlerin komik, burada kafamı kıramadınız, bakın uçuyorum, kanatlarımı tutamadınız. Ee, bu aslında az önce şey de olabilir. O sandalyeye bağladıkları yerde kanatlarımı tutamadınız. Hani bağlıyorsunuz ama ben yine de uçuyorum gibi bir şey de aslında görsel olarak verilmiş olabilir. Pezevenk gibisiniz, rap'i bırakın karı satın diye bir gönderme yapmış. Burada da Asil Slang'in e, yine piyasaya yaptığı genel bir gönderme olmuş. Baya baya bildiğin Jersey Club'da battle atmışlar. Allame'ye geldiğimizde Allame'de de tekrar piyasaya göndermeler vardı. Kim fail, kim İsmail bilmem de baba istisnai. Tutsun yeter ki ile rap sanki içi boş bir iddia bayi. Mesela istisnai, bayi, burada ses benzeşmeleri kullanmış mesela. Dairle devam etmiş, şahitle devam etmiş. Tutsun yeter ki para kazanalım kardeşim ee, gibi bir bakış açısı var piyasada biliyorsunuz. Burada o şekilde bir gönderme yapmış. Sizin sound etti beni sağır gibi bir gönderme yapmış. Kabaca bütün işleriniz klon, streamler plan, içerik balon diye bir gönderme yapmış. Non-stop I am motherfucking monster demiş mesela burada da.
Ya baya baya her iki tarafta bildiğiniz battle atmış arkadaşlar ve piyasaya baya bir gönderme yapmışlar. Like a pitbull yok, pit stop değil pistol. Yani ke- kelimelerin birbiriyle uyumu gerçekten çok güzel olmuş. Zamanda geri gidip baban olacağım ah demiş. Ya bunu kime söyledi bilmiyorum. Herhangi bir spesifik olarak birisi var mı onu bilmiyorum. Yani ananı bilmem ne yapacağımın e, bayağı böyle bir düşündürücü versiyonunu ve daha eğlenceli versiyonunu sunmuş mesela burada. Valla açıkçası şöyle söyleyeyim. Seri Katiller altı günümüze uyarlanmış, güncel soundlarla uyarlanmış ve her iki rapçinin de performanslarını on numara konuşturduğu bir seri olmuş. Tabii ki baktığınızda eski seri katillerle altyapı olarak benzerlikleri yok fakat dediğim gibi günümüze uyarlanmış versiyonu olmuş. Benim kulağıma çok güzel geldi ve ben şimdi böyle gümbür gümbür arabada dinlemek için sabırsızlanıyorum. Sizler de bu şarkı hakkında fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bana vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Peace bro.